Kendilerinin mümin ve muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz?
Düzce'nin tanınmış aileleri olan Haymana ve Güngör ailelerinin en acı günü. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Akyazı gişelerinde geçirdikleri kaza sonucu yaşamını yitiren Doktor Yonca Haymana Güngör'le eşi Selman Güngör, binlerce vatandaşın duaları eşliğinde toprağa verildi. Genç çifti son yolculuğuna kalabalık bir cemaat uğurladı. Baba evlerinde alınan helalliğin ardından Güngör çiftinin cenazeleri Büyük Camii'ne getirildi. Düzce Valisi Selçuk Aslan ve Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözber'in de aralarında bulunduğu protokolün yanı sıra çok sayıda iş insanı, ailenin yakınları ve sevenleri de cenaze törenine katılarak acıya ortak oldu. Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde araştırma görevlisi olan iş insanı Oktay Haymana'nın kızı, avukat Umut Haymana'nın ablası Doktor Yonca Haymana Güngör'le Orhan Güngöroğlu Selman Güngör bugün ikindi namazına mütakip Düzce Büyük Camii'nde Düzce İl Müftüsü Osman Aydın'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından Köprübaşı Ömer Efendi Köyü mezarlığında toprağa verildi. Öncü Medya ailesi olarak merhume Doktor Yonca Haymana ve eşi merhum Selman Güngör Allah'tan rahmet, kederli Haymana ve Güngör ailelerine başsağlığı dileriz.